Kadir, keşke Basri'yi de davet etseydik yemeğe.
Hı. Ettim abla zaten, onsuz olur mu hiç?
Hadi gel bakalım kuzucuk.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne bunlar?
Yarınki doğum günü için davetiye hazırlayacağız.
Ya ne gerek vardı, niye zahmet ettiniz?
Zahmet değil, gereklilik. Şükran yarın doğum günü olduğunu nasıl söyleyecek arkadaşlarına? Davetiye hazırlarsak bu sorunu çözmüş oluruz.
Çok incesiniz, teşekkür ederim.
Rica ederim. Bir de bir şey daha rica edeceğim. Ya lütfen her yaptığım şeyden sonra teşekkür etmeyin. Böyle kendimi fazlalıkmış gibi hissediyorum.
Öyle hissettirdiysem özür dilerim. Tamam, bir daha yapmam.
Anlaştık o zaman. Şunları da vereyim.
Aa, hoş geldin Türkan Hanım kızım.
Hoş bulduk. Şükrancığım. Gel bakalım. Gel tatlım burada. Gel. Hoppa, ne haber tatlım? Nasılsın? İyi misin? Ben seni çok özledim biliyor musun? Sen de beni özledin mi? Ay. <laughs> Geç oldu. Ben de kalkayım artık.
Siz de çok yoruldunuz.
Öyle ama çok keyif aldım. Çocukken biz de annemle doğum günlerinde hep bu tarz şeyler yapardık. O hastalanmadan önce. O zaman yanımızda sizin gibi bir babamız da yoktu. Şükran çok şanslı bir çocuk. Siz çok özel bir babasınız.
Ben de çok şanslıyım. Şükran gibi tatlı bir kızım var. Ayşe abla. Ayşe abla. Ayşe abla.
Ayşe abla.
Hı.
Uyuyorsun, git yerine yat.
Elinin zoruna bak. Ne münasebet. Şöyle bir gözlerimi kapattım. Şu kağıttan daha ne kadar çıkarabilirim diye düşündüm.
Hı.
<laughs> Size çay doldurayım mı? Hı? Ben daha süs müs yapmam. Süsü kendiniz yaparsınız. Ben size kahve yapayım.
Hiç zahmet etmeyin, ben çok kalmayacağım.
Kahve hemen olur.
Gitmem lazım zaten. Bu Şükran için.
Şükran kız koş.
Gel bakalım.
Bak, Türkan Hanım sana ne getirmiş. Bak bakalım. Oo.
Bak bakalım.
Oo.
Beğendin mi? <laughs> Gel şöyle tutalım, gösterelim.
Ay çok güzel. Keşke benim doğum günüm olaydı.
Yarın giymek ister misin?
Kız koşma, düşeceksin. Kırıştım onu. Gel buraya sen.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben gideyim artık. Kerem'den haber var mı?
Okuldan sonra ailesiyle tanışmaya gidecekti. Yurttan izin alındı.
İşe yarayacağını nereden bildiniz? Hiç tepki vermeyebilirdi.
Annem babam ben çok küçükken vefat etmişler. Kerem yaşadıklarını anlatırken içimde bir yer onu öyle bir anladı ki. Ben de ona güvendim.
Hocam, ne olur gitmeyin. Bizim için değil, bu çocuklar için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.